Alo. Ya bana yetiş yetiş. Ya ben şimdi ambulans hastaneye götürdüm. Taksiciler bana 5 kişi saldırdı. O Gülügil var ya Gülügil. Beşi bir birlikte bana saldırdı. Bundan yaklaşık bir 2-3 ay önce benim o taksicilerin bir kardeşle bir husumetim olmuştu. Olayı tatlıya bağlamıştık. Onlara göre yani babamı aramışlardı. Tamam demiştik. Dün de ben oradan geçerken bir baktım 5 kişi bana saldırdılar. 5'i bir ellerinde sopa falan. Pazarda iş çalışmaya gittiğim için bu aralar işsizim. Belimde ufak bir bıçak vardı. 5 kişi bana saldırınca gözüm falan da görmedi zaten. O sıra bıçağı elime aldım. Savurmaya çalıştım kendimi korumak amaçlı. Kesinlikle herhangi birine saplamaya da öldürmeye ne bileyim öyle bir kastım yokturdu zaten.
Evet.
Sadece korkutup uzaklaştırmaya çalıştım. Ondan sonra zaten oradaki vatandaşlar araya girdiler. Polis ekipleri geldi. Ambulansla hastaneye kaldırıldık. Olay bu yani. Ben birkaç haber okudum. Taksici parası verilmedi, vermediğim falan yazmıştı. Öyle bir şey kesinlikle söz konusu olamaz. Biz öyle aciz insanlar da değiliz. Bir taksicinin parasını yiyelim. Aramızda husumet vardı. 2-3 ay üzerinden geçmesine rağmen demek ki kendi işlerinde kin güdmüşler. Dün de beni görünce bana saldırdılar. Olay, evet.
Size. O caddeden geçince
Oradan geçiyordum aynen. Beni görünce onların beşi bir bana saldırdılar. Ellerinde sopalarla. Raporu da aldım, şikayetçi de oldum. Bekliyoruz şu an mahkeme. Yok yok, kesinlikle öyle bir şey söz konusu bile olamaz. Hepimiz çoluk çocuk besliyoruz. Kimse kimsenin ekmeğiyle oynayamaz. Sonuçta onlar da bir ekmek kazanıyor. Evlerine ekmek götürüyorlar. O kadar aciz insan değiliz yani bir taksicinin parasını yiyelim.